Şu anda Yalnızceviz köyünde Yasin Selvi'yi görüntülemekteyim. Biraz sonra bu akıllı gö- gördüğünüz akıllı sandığınız Yasin kaymaya gidiyor. Çocuk aklı var bunda. Evet.
Hayvanda mı çocuğu var?
Evet. Görüşlerinizi alabilirim. Arka tarafı yırtık vallahi. Tam orayı çekiyorum şu an. Vallahi. Cabir Ağa çekerdi. Yani babamdan kalma kesin. Almancı işi belli oluyor. Ben de ebemin mesleğini giydim. Şekure'nin. Eray da kendi karnını doyurmuş güler gevur. Evet. Traktörü haftaya satlık alan varsa. Aha kimse yok.
Eee?
Biz de kaymaya geldik. Sıpaları bulamıyoruz. Bocit de yok. Bocit neydi onun adı?
Gönder.
Kayma eşyaları Mehmet yok. Çalmışlar. Evet. Kar geliyor. Karşı tepeden kar geliyor gördüğünüz gibi. Şu anda gösteremiyorum. Şu an ufak ufak. Kartal uçuyor. Karga. Ana bizim köyün daha hep kar dolmuş. Yo. Tövbeler olsun, acayip bir soğuk var. Tipi ayaz. Şu görüntüyü Avrupa'da göremezsiniz. Avrupa'da zaten ee, ee, ne diyeyim bilmiyorum ki. Evet, Yasin'le Eray kaymaya çalışıyorlar. Müsait bir zaman bulamadılar. Evet. Buz pisti şu an. Burası buz pisti ama kayacak eşya, araç bulamıyoruz. Aya, Neslin içi kar doldu. Evet, kara lastiği yakmaya çalışıyoruz. Ee, teker lastiği, kamyon lastiği. Del deliye biz akıllı hasret. Cabiran kamyonu haftaya satlık alan varsa bir milyar iki yüzden başlıyor fiyatı. Evet, Cabir Ağa geliyor. Yanındaki kim? Ee, Selo, Selo onbaşı. Evet, şu kar, gördüğünüz havadaki, dağdaki sisler kar oluyor. Yasin ne arıyorsun sen? Vallahi yok. Ama emmoğlu acayip kayılır ha. Her taraf dümdüz vallahi. Ayakkabı neyim olsa var ya uçar burada. Senin borcudu kim aldı ya lan? Vallahi de. Ana piye. Nereye gidiyor şimdi? Buz gibi hava var. Bu ne? Ha şunları ona ver. Yok mu lan hiçbir şeyin üstünden? Fıçıdığını kim aldı ya borcudu ya? Allah Allah.
Kayıyorum şu an. Evet. Kayıyor, kayıyor. Evet, gördüğünüz gibi sarı yazıya vardı. Acayip gidiyor. Arkadan Yasin geliyor. Yavaşladı benimki. Yasin gelemedi. Seninkinin ya. Ayarı bozuk. Bu niye gitmiyor lan? Ee, plastik farkı mı var? Kaliteli lan benimki. Al ya. Tamam. Kim kimi geçecek? Çizgi çiziyor. Başla. Hızlı gitmiyor ki. Cabir ağam görmesin.
Tamam geleceğim lan. Ben de gelirsin lan.
O kaymıyor lan. Hala sıra sende, çek ben. Aşağı ineceğim.
Lan.
Vurduracağım bir de ama.
Lan hadi hadi hadi. Çalış. İyi çalışıyorsun da.
Önünü kapat lan.
YouTube'a koyacağım Yasin.
Yo bu çalışmıyor lan. Lan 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 lan. Güzel.
Niye dönüyor? Daha aynı ta aşağı indi.
bir sıfır. <laughs> Yok sen.
Durdurdun mu?
Hadi hadi hadi.
<laughs> Dur iteleyeyim. Tam arkalı oturuyorsun o yüzden. Biraz öne doğru otur.
Hadi bay bay.
Ne yana gidiyor? Kaldın kaldın sayılmaz.
Ben aşağı ineceğim. Ta, yerimi buldum.
Ama
Bak başka şekil kayacağım. Yo, usulümü değiştirdim.
Kar kandaklıyor ya.
Kandaklı yer mi?
He bak hep kaldırıyor.
Git gel. Bak bana bak ya.
ben böyle hallederim. Yes, yes. Gelmiyorum.
Çekeyim mi? Yok.
He. <laughs> Kaybettin al.
Bay bay.
Al. Bizdeki amatör kameracılık normal bu kadar çekmek. Sümemi silin, onu silin. Bu ne lan? Hiç mi utanma yok lan? Yetenek mi?
Ya ya kendi gider hadi ara.
Allah!
<laughs> Nerede gidiyor? Bir sıfır.
Yapsana.
Emmoğlu daha yeni kamerayı çekerken ne güzel gittim ben ya. İnek o. Ayağımı vurdum manyak. Kendi kendi.
Hadi bayım.
Yasin geçtim bak. Yok milyangaz kapakları nerede ya?
Artık ya yeter.
Ya. O sandın hemen. <laughs> Elimden benzin koktu. Şunu nasıl YouTube'a koyacağım lan?
Bozmuşlar lan. Dünen bitseydi manyak buzmuş dünen sıra. Dünen buz der.
Cabiran görmesin. Ayağım elde buz tuttu. Evet, burası Yalnızcevizkoyu, Aksaray merkeze bağlı. Muhtarımız Abdullah Selvi, azaları Selahattin, Avcı, e, Kemal Emme, Karaşaban, ondan sonra şey yok. Avratlardan ağzı olmuyormuş daha. Köyümüz daha çağ atlamadı. Evet, kanalizasyonumuz geldi. Ondan sonra
Ay senin kızın kaderini götürüyor.
vay adi köpek. Hangi tekeri? Ne ya? Ne tekeri ki?
Kim getirdi ya?